Çok susadım şeydi. Kesin annem vardı. Annem vardı. Yok yok. Kesin annem vardı. Kesin annem vardı. Şimdi geliyor.
Efendim anneciğim? Suluğun mu nerede? Nasıl yani? Burada değil mi? Aa, ne yaptın? Suluğunu mu sakladın şimdi de? Sen var ya sen. Ne yaptın suluğunu? Nereye koydun?
Anneme.
Annem ben almadım ki.
Sen nerede?
Hayır canım, ben almadım. Koy bakayım bebeklerini yerine.
Hayır, alayım anne.
Oynayalım anneciğim ama suluğun kayıp. Ne yaptın suluğunu?
Anne.
Kim sakladı?
Ben şimdi çok böyle geldim.
Ne yapacaksın?
Çok böyle geldim.
Traktörle mi geleceksin? Traktörle gelip suluğunu mu bulacaksın? Ben bilmem, ben kaybetmedim, ben görmedim suluğunu. Çocuklara sor bakayım, Ayşe'ye sor, kurbağaya sor.
Arkana bak.
Yok ya, ay kolumda kalmış suluğu gördü ya. Of.
Hadi bunu alayım anne.
Bak suluğum bende kalmış.
Hadi anne bunu alayım mı?
Oynayalım, hiç takmadı. O zaman bu suluk benim olsun dedi. Ben bunu çok sevdim.
Ne?
Ya of ya. Al.
Atadı senin olsun.
Ne?
Atadı senin.
Çadır mı? Ay canım, çadırını bana mı veriyorsun? Teşekkür ederim.
Hadi yapayım mı?
Yapamayız biz bence.
Neden?
Zor çünkü. Onu baban gelince yaparız, olur mu?
Ama babam işte nasıl yaptı?
Tamam, baban işten gelince yaparız.
Anne peki işten gelmiyor.
Ama gelecek. Semanur gelince yaparız o zaman. O daha iyi biliyor. O yaptı ya ilk. Baban işte ya. Semanur gelirse o yapsın, olur mu?
Ama Sema evde peki.
Evet, evde o da gelmedi. O zaman biz yaparız, tamam mı?
Tamam.
Hadi kalk.
Babam da bir şey yardım etti.
Evet, baban gelince üçümüz yapalım. Anlaştık mı?
Ben bir tubayım, sen bir tuba. Babam bir tuba alsın. İkimiz hepsini ayırayım, bir tuba ayırayım.
Hepimiz birer çubuk alalım yapalım diyorsun galiba. Öyle mi demek?
Bak benim tırnaklarıma.
Kim boyadı tırnaklarını bakayım?
Sen.
Baban gördü mü?
Bana da sevdim, bana da sevdim.
Acı sürdü. <laughs> Hadi arkadaşlar görüşürüz. Biz traktörle oynayacağız.
Diğer anneciğim Ayşe.
Ayşe nerede?
Ayşe yanında.
Ayşe orada. Kurbağa da oynayacak mı bizimle? Hadi oynayalım o zaman.
Hadi.